Evet, Karadeniz Sultan Sofrası.
Ee,
Evet Fatih Usta.
şimdi
Fatih Usta köftemiz pişiyor. Evet. Evet, şöyle bir restoranta bir dönelim. Tavanlarımıza bakalım. Evet arkadaşlar. Evet gönül dostlarımız. Yavaş yavaş restorantımız şekillenmiştir. Kendilerine Karadeniz Sultan Sofrası'na bekliyoruz. Evet, Karadeniz Sultan Sofrası. Tam havaalanımızın, havaalanımızın tam karşısı. Pegasus açık, açık hava, açık otoparkın hemen önü. Karadeniz Sofrası Kurtköy şubemiz.